Konut fiyatları her geçen gün artıyor. İşte metrekare fiyatına göre en pahalı 20 il, en uygunundan en pahalısına doğru sıralanmış haliyle. 20. Denizli, 24.450 metrekare. 19. Trabzon, 24.950 TL metrekare. 18. Antalya, 26.600 TL metrekare. 17. Yalova, 27.125 TL metrekare. 16. Bursa, 28.800 TL metrekare. 15. Çanakkale, 29.200 TL metrekare. 14. İzmir, 30.500 TL metrekare. 13. Balıkesir, 31.150 TL metrekare. 12. Sakarya, 32.000 TL metrekare. 11. Tekirdağ, 32.700 TL metrekare. 10. Ankara, 33.200 TL metrekare. 9. Edirne, 34.000 TL metrekare. 8. Samsun, 35.250 TL metrekare. 7. Kocaeli, 36.100 TL metrekare. 6. Eskişehir, 36.900 TL metrekare. 5. Aydın, 38.588 TL metrekare. 4. İstanbul, 40.741 TL metrekare. 3. Nevşehir, 42.350 TL metrekare. 2. Bodrum, Muğla, 55.200 TL metrekare. 1. Muğla, 61.419 TL metrekare. Muğla ve İstanbul yine zirvede. Sizce en pahalı il hak ediyor mu? Yorumlara yazın.